Herkese selam millet, ben yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Karşımıza bugün ilginç bir şey oldu. Kendi yaptığım skin karşıya geldi beyler. Yani karşımızda bugün Megumi Zed var. Tabi jungle'da değil ama Megumi Zed'e karşı oynayacağız. Efsane bir video olacak. Kendi yaptığım skin'e karşı oynadım adı altında bir video patlar mı peki? <laughs> İşimiz şaka matrak beyler. Skin bende aktif olduğu için karşımıza geldi. Bomba bir video sizi bekliyor yine. Sizden tek ricam videomuza beğeniler, şukurlar şelale olur mu? Bir bakalım ya, kendi yaptığımız skin'e daha midde orada sırdık batır beyler abi. Bizim yaptığımız skin bu. <laughs> Megumi Zed. Top lane'de durumlar ne? Bir bakış atalım oraya. Karşı jungle Diana. BB'yi verdik aynen. Topa counter gank bakabiliriz. Ah lan, bir canı kaldı ya. Diana'nın da canı çok yok ha. Şurada ben bir Diana'yı yakalayıp öldürebilirim. 3 level daha. Gidemedim lan. Benim flash aldı attı bizim adam bence. Totem W attım, gidemedim beyler ya. Geliyorum oraya. Güzel, bizim adam bana saldı kili, bayağı iyi oldu. Eyvallah yazalım agamıza. Şimdi base atan 1400 gold'um var. Ben genelde böyle oldu mu şöyle yapıyorum beyler. Bir tane daha pink ward alalım hatta. Diana bot tarafındadır muhtemelen. Diana aslında Lee Sin'den hızlı orman dönen bir çar ama adam kötü döndü herhalde beyler ya. Ne dediniz o işe? Çünkü şuradan bir de bir bakış atalım ben. Öldürdü ki bizim adam. Helal. Geliyorum. Geliyorum. Bir EM gelirse bizim adam kurtulur. Çok güzel. Bir de slow. Yenilmez de çalıştı. Gayet güzel bu arada. Gayet güzel. Şunu bir dayak atalım şurada. Kaç saatte gelecek? Bugün gelir mi Allah izin verirse? Ah lan. Bende de yenilmez var ha gene. Sen bilirsin. Oh! E geldiydi. Tam E geldiydi. E attım. Damage'ini yemedi. Oh! Çok unlucky oldu beyler ya. Aşırı unlucky oldu. Zed çok toparladı. 4 levelde 5 oldu. Beni kesti 6 oldu. 2 level atladı adam. E gelene kadar bir tık geri gelebilirdim ya. Zed'in canım yarıdan aşağı indinde. Pasif çalıştı da patır kütür vurdu ya, ondan öyle oldu. Botta kill durumu nasıl? Aa, bota kill durumu var gibi, gidebilirim. Gank atabilirim de buralar totemli mi acaba? Geldim.
Güzel. Kill bana kalmadı ama olsun. Dive istiyorlar adama. Şöyle de böyle atalım adama. La oğlum öldü diye bırakıverdiydim. Kill kalmadı ya bize. Yine asisttir 48 miyiz yoksa bu el beyler? Son asist bükücü 48 miyiz bu el? Bizim karar ming ne zaman bitiyor? 1300 gold. Güzel. Geliyorum geliyorum beyler. Devamını oynayabiliriz. Devamını oynayabiliriz. Bir dekme. Ya. Hadi bizim oğlan. Vur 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 vur. Ölmedik daha. Ölmedi mi o? Şu adam ölmedi mi?
Allah Allah. Cenazenin önüne senin resmini koymuşlar diye.
Çıldıracağım. Bariyer bastığı için ölmedi. Ah, Allah'ım birazcık şans. Allah'ım birazcık şans lütfen. Güzel. Hiç şansım yok ya bu el. Zaten middeki o E çıkmayışından belliydi beyler bizim şansımızın olmadığı. Kendi heroma, kendi yaptığım skin'e karşı ölüşümden belliydi yani beyler. W'su yok mu acaba? Ultisini alıp da W ile siktirip gidebilirim bu diyarlardan. Öyle bir çılgınlık yapabilirim. Şöyle. Kararming. Güzel. Şöyle bir şey deneyebilirim. Mantıklı bir şey yaptım aslında beyler. Aşağı dojlamasına yönelik bir flash attım.
Aynen ha.
Topta durumlar ne? Topa gank atsam acaba Yorick'in karısı çoluğu çocuğu beni öldürür mü? Ultim 5 yalnız. Var mı orada bir şey bize?
Ebedi döngü.
Dekmeyi çakan bir çarptırttıram. Güzel oldu. Sıkıntı yok. Q gelecek. Bayağı iyi oldu bu. Bu bayağı iyi oldu beyler. Topta biz ekmeğimizi aldık. Topta ekmeğimizi düzdük. Gidelim karıncığımızı doyuralım hemen şuradan bir yerden. Diana'yı kulenin altına insec attı bizim adam. Zed bota gidiyor. Skin'i güzel yapmışız diye beyler fark ettiyseniz bizi dövüyor Zed. Çakı çakı vuruyor kafamıza. Bence kesebiliriz gibi duruyor. Direkt yapıştı bizim adam. Bayağı iyi oldu bu arada bu. Abi böyle CC olan çarlara gank attın da çok güzel iş yapıyor ya. Herifin TP'si yoksa bir de bir gank daha bile patlar yani. Lavuklar bundan 3 tane almış beyler. Hemen şunu benim almam gerekiyor. Çalınabilecek, çırpılabilecek bir şey yok buralarda. Bende ulti var aslında da. Şu adam ittirsin de bir gank daha atam ben bu adama ya. Ne dediniz o işe?
Sana uzanıyorlar.
Ölmedi ya. Hiç vurma ya Lee Sin'in ultisi. Dingos çar.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Neyse bizim adamı rahatlatmış olduk. Bir sürü farm çurt kaybediyor. 2300 gold var. Hemen harcamasyon yapalım biz. CC olan her çar Lee Sin'le okey beyler. Öldü ya lan. Zed öldü ya, bir canı var Zed'in. Adam ekrana bakıp batırıymış. Ekrana bir bakma olsaydı yalnız sıçırtırdım onu. Tamam. Ultisini aldık adamın. Mental damage abi. Böyle şeyleri biz seviyoruz. Ultim var, flash'ım da var bu arada. Şöyle bir Ottoman style gerçekleştirelim beyler oraya doğru. Ama bu adam kaçamasın lütfen. Aha. Affetmem. Asla affetmem. Lee salar mısın artık koridorumu? Her yerdeyiz beyler. Her yerdeyiz. Diana AFK mı kaldı acaba? Ben Diana'yı özledim gibi bir durum var. Özledim biliyor musun?
Özledim biliyor musun?
Şimdi biraz önceki yaptığım komboyu bilmeyenler için normalde o komboyu biz kulenin altından kurtulmak için yapardık. Atıyorum adam burada zınk diye şuraya ışınlanıyor, adama da insec atıyorum. Topa bir gank istasyon daha akıyor gibi beyler, haberiniz olsun. Yetişebilecek mi bizim adam? Yetişemedi. Ben şuradan bir de doğru kayıyorum abi. Flash atacak gibi atamadı. Şurada flash atacak. Ya yaptığım komboyu gördünüz mü? Q'ya yetişemedim, range'e giremedim diye totem W atmaya çalıştım. Totem W attığım an range'e girdim. Oh, bunu da aldık. Totem W attığım an range'e girdiğim için Q'ya giderken totem W attı. Çok saçma bir şey oldu. Şimdi biz oyunu kazanmak olayına bakalım. Seriden bir el daha patlatırız beyler. Biz oyunu kazanmak olayına bakalım çok seri bir şekilde. Maokai ne yapıyor? Ölümsüz ya Maokai. Ah be, kıydılar Maokai'mize. Adamın tanklığa bir bakın şimdi. Götüne çaktım gene de. Adamın tanklığa bir bakın yani. Lavuk roller coaster oldu ya, beni şey edeceğin diye fark ettiniz mi? Ay anam. Ay anam başlarıma gelen.
Kör oldum. Buraya tam kör oldum editi patlar. Adam çarın hakkını veriyorsun dedi. Vallahi dediği gibi. Adam bizi parmağınla oynattı beyler. Bütün Q'lar kaçtı. Flash'ımız bir tane geliyor demek ki kör oluşları şey etmek için bir combo patlatabiliriz aslında beyler. Ne dediniz bu işe ya? Bu işe ne dediğinizi bana bir belirtin. Buna göre bir hareket edelim. Bak eş. Demin beni az zaten parmağında oynattın gibi. Hayır. Totem W'yi deminden şimdi yaptım. Çıldıracağın 4,5 saniye CC yedim ben. Aha. Lava tek attı. Oğlum şu item ne kadar kalkan veriyorlar. Leesin'e alacağım bunu en son. Son item olarak filan. Bir K kalkan atacak fight'ta. Diana'yı az sıçırttılar gibi bir durum var beyler. Ne dediniz bu işe? Şimdi ben bayağı ökeleştim bu arada beyler. Yapılan bu kahpeliklere inat bir combo borcumuz var tabii ki. O borcu en serisinden yakın bir zamanda ödeyelim. Eşe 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 ödeyeceğiz bu borcu beyler. Bu borcu eşe ödememiz lazım bizim. Adamın götü çıktı. Adamın götü çıktı beyler. Adamın göt yamuldu. Geliyor orada Crystal çıkmış. Bana nerelerden asist geliyor ben anlamadım beyler. Takım yani tam kazanma takımı olmuş bizim. Win takım olmuşuz. Bunun da hiçbir makarası yok ha. Ne damage atıyor ne bir şey. Wild Rift mobu gibi bir şey bu. Alması zor değil. Bilemedim ya. Bilemeye batırayım. Bir toplu damage falan atsaydı. O zaman belki zor olurdu yani. Bizim adam bir yapışır sonra bu arada montağı yerleştiririz. Adam bana attı. Ben adama uçtum. En son range'den çıktı. TP geliyor yalnız buraya. Lan farm'a indi gördün ki. Geçemem ki amına koyayım. Şöyle bir şey yapsam. Geliyorsun bekle. Bekle geliyorsun. Bekle geliyorsun. Selam aleyküm aleyküm selam. Tekrar döndüm. Tekrar geliyorsun. Hadi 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 hadi. Ah lan. Adamları bir kat çarptım fark ettiniz bunu. Böyle bana dönecek. Böyle bana dönecek. Hadi hadi ölme. Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Bizim adam öldü mü? Oradan kurtulursa zaten o adama bırakın gidin o oyunu beyler la. Ciddiyle. Bizim adama yardıma gidiyorum da kurtlar sofrasında kalmış gibi duruyor. Dur bakalım bir ona geçeceğim gene. Bu adam script bir şey mi acaba lan?
Ya Allah'ım, adamın aldığı kalkana bir bak ya. Oğlum bilemedim de eş script mi acaba ya? Yorick bot da Yorick bottan yarıyor bu arada. Tristan oraya gitmese. Adam öldüre yazdım da gene bir canla kurtuldu oradan. Baksa. Yorick botta şunu almamız lazım. Gel beri. Double atamadım adama ya. Sanki bir Randuin olsa bana iyi geçeceğimiş gibi duruyor şu o olayda yani beyler. Herhangi bir mahlukata bu arada Q tutturursam eşe insec atarım, oyun biter orada muhtemelen de. Eşin kendine Q tutturamam ben. Eşin beli ince olduğundan tutma Q. Götünü ayırın şunun ya. Ulti multi atamadan. Bu da gitti. Baba orada dümenden 2'de 2 aldı. Göm Drake'i göm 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 göm. Skor tazeleme gaming yaptık tam. 10 saniye ulti. Maokai'nin ultisi gene yeter orada. Geldi de bana tuttu. Ben garibana tuttu gene skill. Kill'i biz aldık. Dojlayacağı yere koyuyordum. Orada bir jungle kapışması yapalım biz seninle bebeğim. Dekmeyle hiç uğraşmam. Direkt yumruğuyla yani. Direkt yumruğuyla. Flash'ım var, ultim de var. Şuraya bir Q çatlatsam. Oradan şöyle bizim adama yardıma geçsem. Aman kodum, elebaşı sensin. Elebaşı sensin. Bili batırayım elebaşı olduğunu. Bu arada totemi orada double atamadım. Beyler 18 kill'imiz var ama nasıl aldık ben de bilmiyorum. Kendi yaptığımız skin'e karşı oynadık bu el. Bence eğlenceli bir oyundu. Videodan keyif aldıysanız beğen atmayı, eğer ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.